Ne yaptınız, ne ettiniz?
Şimdi biz e, tabii dağıtım tarafında olduğumuz için biz kendi tarafımızda işte e, bölgenin imar, projelendirme, e, BOTAŞ'ın bıraktığı noktadan, çünkü BOTAŞ'ın bıraktığı teslim noktasından bağlama alıp dağıtım işini yapacağız. Bu anlamda birkaç çalışma yapıyoruz. O yüzden de biz ekip olarak yayınlamak istedik.
Ya buradan çıkayım. Sen kaybolalım zaten. Sen Arapça bilmiyorsun, bir alakan kalmadı.
Sahada bazı sıkıntılar yaşamışlar. Hatta yaşamaya da devam ediyorlar.
Akçakale'ye geldiğimiz günden itibaren sınırda yıldız ilçe yaratma gayretimiz devam ediyor. Bunlardan en önemlisi doğalgazın Akçakale'ye getirilmesi. Doğalgazın organize sanayinden buraya taşınmasıyla ilgili firma son sürat işine devam ediyor. Ana hattın yapımı devam ederken bugün yani burada dağıtımı yapacak olan firma, Aksa firmasının yetkilileri huzurlarımızda. Bunlarla konuştuk, görüştük ve bir yol haritası belirledik. Bizim kendilerine söylediğimiz ve kendilerinin de düşüncesi o. Yani biz e, ana hattı beklemeden buradaki dağıtımı gerçekleştirmek. Dağıtım işine başlayacaklar. Bunun kazımı, bağlanması, abonelere ulaştırılması çalışmalarına devam edecekler. Hat bağlandığı andan itibaren hemen faaliyete sokma imkanımız var. En kısa sürede Akçakale'ye doğalgaz getirilmesi için çalışıyoruz. Buradaki firma yetkilileri de bu gayret ve heyecan içerisinde. Da, dağıtım firmasıyla beraber ana hat yapan firma da gece gündüz şantiyesi burada, onlar da çalışmaya devam ediyor. Ben e, bütün bu çalışmaların bölgemize, insanımıza, Akçakale'ye hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bugün Akçakale Belediye'mizi ziyaret ettik. Ee, Sayın Başkanımızın ve teknik ekiple beraber Akçakale ilçemize doğalgaz arzını sağlamayla ilgili planlamalarımızı ve yol haritamızı belirledik. Ee, Akçakale önemli bir ilçe ee, ve doğalgaz arzını sağlama noktasında Aksa Şanlıurfa Doğalgaz olarak ön hazırlıkları ve çalışmaları başlatmış olduk. E, niyetimiz en kısa süre içerisinde Akçakale ilçemizde e, dağıtım faaliyetlerine başlayabilmek. Bununla ilgili yol haritamız artık belli. Bundan sonraki süreçte inşallah Akçakale halkımıza gaz arzını sağlamak için değerli belediye başkanımız ve teknik ekibiyle beraber çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Evet.